Mahmud Efendi tıpkı peygamberler, veliler gibi ölmüştür. İşte onun efendim diyor, e, ölmediğini iddia etmek ehli sünnet itikadına aykırıdır diyor. Ulan ehli sünnet itikadını senden mi öğreneceğim ben? Ehli sünnet itikadının ne olduğunu sana şimdi kısaca anlatacağım. Evliyaullah'ın ruhları hakkında ehli sünnetin itikadının ne olduğunu sana şimdi cilt sayfa vereceğim hepsini tek tek. Şimdi bu izâ tahayyartum fil umur festa'inu minel kubur. İşlerinizde şaşıp kaldığınız zaman kabir ehlinden, Evliyaullah'tan yardım isteyin. Bunu meşhur Şeyhülislam İbni Kemal duydunuz mu? Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerimizin değil mi? Şeyhülislam'ı ve Yavuz Sultan Selim Han'ın kabri şerifi burada. Üzerinde ne var? İbni Kemal Paşa'nın atının ayağından sıçrayan çamurun e, kaftanını kabri şerifinin üstüne koymayı vasiyet etmiş, değil mi? İbni Kemal alimlerin en büyüğü. Şimdi İbni Kemal bunu kırk hadisten biri olarak zikrediyor. Yani kırk hadis diye kitap yazmış, bir hadis bunu koymuş. Manası sahihtir. Manası sahihtir. Peki. Yine Risale-i Kutsiye biliyorsunuz. Büyükşehir Efendimiz kim bizim tarikatı Abdullah Mekke'den, Mekke'den alıp bizim silsileyi getiren kim? İsmeti bil ismeti bil ismeti bilmesi lazım veliyyün nimeti. Mustafa İsmet garibullah budur. Feyz-i cari kutbu ehlullah budur. Kim diyor bunu? Aliül Hayderil Ehiskavi. Kuddüse Efendi babamız. İsmet Baba kimmiş? Bütün evliyanın reisiymiş. Kapımız İsmet Baba kapısı. Kapımdan Fatiha okuyup geçene şefaat edeceğim diyor. Veli Zişan. Risale-i Kutsiye'yi kim yazdırdı ona? Heyet geldi diyor meleklerden, ruhanilerden yaz dediler diyor. O Risale-i Kutsiye'de İzâ teayyertum fil umur hakkında ne diyor? Ve fil hadis. Hadiste geçiyor ki diyor. Şimdi iki, Mahmut Efendi Hazretleri ile biz tefsir yazarken ikinci cilde Fezkurûne Ezkürküm'ün tefsirine gelmiştik. doksanlara yakın. Sene doksanlarda. Ben dedim ki Efendi Hazretleri bu hadise itiraz edenler var. Onun için buna büyüklerin kelamı diyelim. İsmet Baba ne demiş dedi? Ve fil hadis demiş dedim. İsmet Baba ve fil hadis dediyse ve fil hadis diyeceksin dedi bana. Onun üzerine Aziz Bayındır Aziz Bayındır biliyorsunuz, o zaman Diyanet'te fetva görevlisiydi. Süleymaniye'de vaaz yapıyordu, çıktı kürsüye. Ruhul Furkan tefsirinin aleyhine, Efendi Hazretleri'nin tefsirinin aleyhine konuşmalar yaptı. Sonra Ahmet Fahri Hoca aldı getirdi onu. Ondan sonra Efendi Hazretleri'yle beraber büyük bir olaylar oldu biliyorsunuz. İşte ondan sonra o bir şeyler çıkarttı falan. Uzun kıssası var. Hızır Efendi, Bayram Efendi ve hepsinin bulunduğumuz bir meclis. Allah rahmet etsin, hemen hemen şu anda Sami Hoca, Abdullah Hoca falan hepsi hemen hemen vefat etti. O mecliste bulunanlar. Efendi Hazretleri ona elini bile musafaha edeyim dedi, elini bile vermedi. Sen dedi, meşayihe itiraz ediyorsun dedi, ben sana elimi vermem dedi. Musafahada elini bile vermedi. Ahmet Vanlı Hoca efendim dedi, verin dedi elinizi dedi. Vermem dedi. Meşayihin şeyini kabul etmiyor dedi bu adam dedi. Adamın suratına elini vermedi. Şimdi bu adamlar İsmail Ağa'nın hocaları, medresede okutan adam aynı lafı söylüyor. Aziz Bayındır ne söylüyor? İsmet Baba'nın hadis dediği, İbn-i Kemal Paşa'nın hadis dediği, hadi en azından Alusi vesaire bütün meşayihin kabul ettiği, hadi diyelim kelamı kibar, hadi diyelim rivayet ama tasavvufta kesin itikat. Şeye gidiyorsun, Haydar Baba'ya gidiyorsun, Ubeydullah Hazretleri'nin halifesi Eyüp'te, onun da üstünü kapatmışlar. Oraya da Osmanlı o hadisi yazmış. Şeye gidiyorsun, e, Bilecik'te Şeyh Edibali Hazretleri'ne gidiyorsun, Osman Gazi Hazretleri'nin kayınpederinin kabrine gidiyorsun, kubbede bu hadis-i şerif yazılmış. Osmanlı her yere bu hadis-i şerifi yazmış. Şimdi sarıklı cübbeli adam İsmail Ağa'nın hocası ne diyor? Bu ehli sünnete uygun değildir, sakınılması gerekir diyor bu rivayetten diyor. Akıllılara uygun değildir diyor. Yani İsmet Baba'ya manyak diyor, haşa. İbn Kemal'a salak diyor, haşa. Bütün ulemaya, evliyaya akılsız diyor. Bu adamlara talebe verilir mi? Ondan sonra bana konuşuyorsunuz. Ne konuşuyorsunuz bana? İleri gidiyormuşum. Ne ileri gidiyorum? Geri bile kaldım. Bu adama talebe verilir mi? Adam Bandırma'da bu adam okutuyor. Ali Rıza Bezzaz'ın yanında. Kim tutuyor bunları Ali Rıza Bezzaz Hazretleri'nin yanında? Ali Rıza Bezzaz Hazretleri bir tekme vursun göndersin bunları, bir an önce ruhaniyetine müracaat edelim. Defolsun gitsinler ya. He, ondan sonra bir tane var. Kağıthaneli. O Kağıthaneli biliyorsunuz e, yirmi tane gazeteci çağırdılar. Benim aleyhime röportaj yaptılar. İsmail Ağa'nın merkezinde. Bu yirmi tane gazetecinin içinde kimler vardı, kimler yoktu. Nevzat Çiçekler vardı, Nedim Şenerler vardı biliyorsunuz. Resimler çıktı değil mi? Beni şikayet ettiler. Bu şöyle bozuk adam, böyle bilmem ne, böyle bilmem ne. Ben hükümete muhalifmişim, FETÖ'cüymüşüm. Gittiler bu adamlar. Efendi Hazretleri'nin torunu orada. Bana FETÖ'cü dediler. Beni FETÖ'cü diye gazetecilere şikayet ettiler. İsmail Ağa'nın merkezinde oldu bu iş. Özel bir odada değil.
Orada muhatap ettikleri bir hoca var, o Kağıthaneli mi? Nedir? Mühliküddin. Mühliküddin diye biri var biliyorsun. Dini helak eden bir adam. Şimdi bu ne diyor? Ondan sonra. Bugün diyor bazı çevreler diyor Cübbeli ve Şura cemaat diyor Mahmud Efendi diyor vefatını kabullenemiyor diyor. Kabirden tıpkı dünyadaki gibi yönetiyor diyor. Diri mürşit gibi irşad ettiğini konuşuyor diyor. Müslümanları şaşırtmaya devam ediyor. Ulan sen Vehhabi misin? Vehhabileri şaşırtmaya devam ediyorum. Ölene kadar da devam edeceğim. Selefileri şaşırtmaya devam edeceğim. Sözcü gazetesini, Halk T V'yi şaşırtmaya devam edeceğim. Zaten onlar haber yaptı. Cübbeli şaşırtmaya devam ediyor. Bunların konuştuğunu bir Müslüman gazete yapmıyor. Sözcüyle Halk T V yapıyor. Şimdi efendi diri mürşit gibi irşat edemiyor. Bu söylemler diyor muhabbet kisvesinde olsa da diyor şeriata ve tevhid akidesine zıttır diyor. Yani İslam'a zıtmış. Efendi kabirden ruhaniyetiyle terbiye ediyor. Tasarrufu devam ediyor evliyanın dedim ya. Sene devri. İmana zıtmış. Bunu kim diyordu bize? Bir yerlerden hatırlıyoruz bunu. Kim diyordu? Bayuncuk diyordu, Hanzala diyordu, Ebu Harise diyordu. Ne kadar Selefi Vahabi varsa benle uğraşan bunu söylüyor. Şimdi nereden geliyor ses? İsmail Ağa'nın merkezindeki baş adamdan geliyor. Anladın mı? Şimdi burada diyor şeriatsızlık var diyor. Kabirleri tekkeye, türbeleri dergaha dönüşmek. Ne demek ya? Abdülkadir Geylani'nin türbesi dergah. Ahmet Rufai'nin türbesi dergah. Şah Nakşibendi hepsi dergah ya. Türbeler dergah olmaz diye nerede bir şeriatsızlık var? Nereden uyduruyorsun bunu ya? E İsmet Baba'nın yanı dergah değil miydi? Neredeydi? Ali Haydar Efendi tekkesi neredeydi? İsmet Baba'nın kabrinin yanındaydı. Ne demek yani? Bütün meşayihin türbeleri dergahtır.